Merhaba arkadaşlar, Hempa Çocuğun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doktor Ahmet Filiz Öğüş Ortaokulu'ndayız. Bugün birlikte okulumuzun duvarlarını renklendireceğiz. Çeşitli aktivitelerde bulunacağız. Arkamda da gördüğünüz gibi çocuklarla şu an bizim ekibimiz bayağı <laughs> eğleniyor. Şimdi içeriden birkaç görüntü göstermek istiyorum sizlere. Hadi başlayalım.
Ben bir tane kaplumbağa yaptım. Kaplumbağaları çok seviyorum. Hayal bir tane de kap yaptım. Müzede görmüştüm. Kap şeklinde hayvanlar çok hoşuma gitmişti. Bunun için bir kap yaptım.
Tamam, şimdi beni dinleyin. Benim adım Sena. Tamam mı? Şimdi bunun adı kil. Sizce bu neye benziyor? Oyun hamuruna benziyor değil mi? Ama bu biraz daha renksiz bir oyun hamuru. Evet. Rengi de gördüğünüz gibi kahverengi ama bunun bir diğer adı da kırmızı toprak. Tamam mı?
Evet, ben biliyorum. Bana fark etmez.
Evet. Şimdi bir şeyi yapıştırmak için ne kullanıyoruz?
Su! Ama işte.
Evet, adı bisküvi fırını oluyor ve bunu fırına attığımızda renklendirebiliyoruz.
Çok şirin. Şurada da bir tane erkek robot var. Şu.
Beğendiniz mi?
Evet.
Kimin için yapıyoruz?
Kaç yaşındasınız?
5.
Wow. 5 ortaokul. Evet.
Hadi alkışlayalım ablaları, gidelim. Bravo.
Teşekkür ederim. Başarılar.
Tamam, görüşürüz. Çak.
Bugün çocuklara ilk önce kili tanıttık. Daha sonra da onlar kendi hayal güçlerini kullanarak eserler ortaya çıkarttılar. Hempa ile birlikte çok mutluyuz.
Bugün Hempa Derneği üyeleri olarak çocuklarla güzel bir etkinlik tasarladık. Duvarımızı boyadık gördüğünüz gibi. Kil etkinliği yaptık. Çocuklarla güzel şekillerimiz ortaya çıktı. Çocuklar hayal güçlerini kullanarak farklı farklı tasarımlar tasarladık bugün. Biz çok eğlendik. Hempa'yla kalın. <laughs>